Ben Harun Şahiner, Trendyol'da Enterprise IT yönetiminden sorumluyum. Kısaca Trendyol'dan size hemen bahsedip konuya gireceğim. Müşterilerimize ve tedarikçilerimize kusursuz bir e-ticaret deneyimi yaşatmak için 2010'da kurulduk. Bugün Türkiye'nin en büyük e-ticaret şirketi, dünyanın ise önde gelen platformlarından biriyiz. Ülkemizin lider Ar-Ge merkezlerinden Trendyol Teknoloji, en hızlı gelişen taşıma ağı Trendyol Express ve en büyük ikinci el ürün platformu Dolap ile değer üretmeye, hızla büyümeye devam ediyoruz. Trendyol'da ManageEngine ürünlerinin <clears throat> birçoğunu kullanıyoruz aslında. Ben bu sunumda sizlere Desktop Central'da neler yaptığımızı, nasıl kullandığımızı ve hangi ihtiyaçlarımıza nasıl çözüm olduğunu anlatacağım. <clears throat> Yama yönetimiyle başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi client tarafı şöyle ekrana geldi, aynen. Bildiğiniz gibi client tarafında server tarafına göre tehditlere daha açık. Patch yönetimini önemini hepimiz biliyoruz. Bunu Desktop Central'da backend'de nasıl yönetiyor? Genel olarak o yönettiğimizden bahsedeceğim. Ekranda görüldüğü gibi güvenlik açığıyla ilgili bilgiler, bu patch bilgileri Zoho Cloud tarafından Microsoft'tan çekiliyor. Bunlar Desktop Central sunucusuna zamanında bildiriliyor. Desktop Central server'da bu bilgiye dayanarak Microsoft'tan otomatik olarak tüm security patch'leri download ediyor ve client'lara tek noktadan uyguluyor. Bu patch'ler geçilirken network satürasyonunu engellemek için birçok yöntem de mevcut. Çalışan mevcudunuza göre bu yöntemlerden birini tercih edebilirsiniz. Desktop Central bunları sunuyor size ayar olarak. Şimdi diyelim Ankara ve İstanbul'da ofislerimiz varsa bu işi daha kolay nasıl hale getirebiliriz? Ondan bahsedeyim. Branch ofisleriniz için Desktop Central Proxy Server kurabilirsiniz. Proxy Server kurulumu ile her lokasyonda çalışan Desktop Central sunucuları kendi aralarında Microsoft patch'leri paylaşırlar ve client'lara uygularlar. Böylece branch ofisleriyle aranızdaki hattınızı sature etmeden bandwidth'i daha verimli kullanabilirsiniz. <clears throat> Burada dikkatinizi şuna çekmek istiyorum arkadaşlar. Third party ve Apple ürünleri dahil tüm ürünlerin patch'i Desktop Central'dan otomatize edilerek geçilebiliyor. Devam edecek olursak aslında şurada yama yönetimi ekranını görüyorsunuz. Burada ekranda gördüğünüz gibi bu grafikler aslında her biri interaktif arkadaşlar. Üzerlerine tıklayarak bu patchlerden etkilenen ağınızdaki makine listesini görebilirsiniz. Bir job create ediyorsunuz, zamanlıyorsunuz ve makine farmını gösterdiğinizde patchler auto deploy özelliğiyle bu makinalara, bu PC'lere, Mac'lere yüklenmeye başlıyor. Siz de buradan artık gelip hani takip ediyorsunuz. İşte patch'imin kaç tanesi kaç makineye başarılı bir şekilde uygulandı, kaçı şu an uygulanıyor, kaçına henüz uygulanmadı.
Yine patch yönetiminde güzel bir özellik aslında. Burada bir test grubu oluşturup patch'i herkese göndermeden önce test grubuna göndererek sorun olup olmadığını önceden görebiliyor. Ona göre tüm şirkete geçebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Biz bunu kullanıyoruz. Şimdi Secure Gateway yapısından bahsedeceğim. Secure Gateway aslında Covid dönemiyle biraz daha yıldızı parladı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü Covid öncesinde herkes ofisten çalıştığı için Desktop Central erişimi ile ilgili sorun yaşamıyorduk. Covid döneminde tüm çalışanlar uzak bağlantı ile şirket kaynaklarına erişecek şekilde bir altyapı sağladık. Fakat kullanıcılar VPN açmadan onlara erişemiyorduk. Çünkü çoğu servisimizi cloud üzerinden veriyoruz. Yani kullanıcılarımızın çoğu çalışırken aslında VPN kullanmıyor. VPN'e ihtiyaç duymuyordu. Dolayısıyla VPN'ini açmıyordu. Açmadığı için de biz Desktop Central'dan erişemiyorduk. Secure Gateway tam bu esnada bize çözüm sağladı. Bunun için bir public DNS ve ilgili port yönlendirmeleri ile VPN'siz Desktop Central erişimini sağlamış olduk. Covid döneminde uzak erişim ve patch yönetimi durmadan devam etmiş oldu. Bunu bir güvenlik ilkesiyle <clears throat> sağlıyor aslında Desktop Central. Şöyle ki, agent yüklü olmayan bir PC bu porttan erişim sağlayamıyor. Client'ların yönetimi sanki ofisteymiş gibi yapabiliyoruz. <clears throat> Şimdi genel olarak Desktop Central'ın özellikleri burada 9 maddede bir listelenmiş. Burada yama yönetiminden bahsetmiş olduk. Diğerlerine de kısaca değinip bizdeki kullanım senaryolarından bahsedeceğim. Yazılım dağıtımını iki şekilde yapıyoruz. Bir tanesi admin'in belli bir departmana uzaktan yaptığı kurulumlar. Diğeri ise self-service portal. Yani birçok departman ve bu departmanların kendilerine özel kullandıkları yazılımlar var arkadaşlar. Biz açıkçası işe yeni başlayan personele verdiğimiz laptoplara sadece antivirüs, DLP ve Desktop Central Agent'ını varsa belli küçük uygulamaları kurarak embed edip, yani herkes için geçerli olan uygulamalarımızı kurarak Windows'a embed edip veriyoruz. Daha sonra kullanıcılar Desktop Central Self-Service Portal üzerinden kendi ihtiyaç duydukları yazılımları seamless bir şekilde kurabiliyorlar. Kullanıcı kendi laptopunda admin hakkı olmasa dahi tek bir tuşla install tuşuna basarak, istediği programı seçip install tuşuna basarak programın bilgisayarında kurulumunu sağlıyor. Aslında burada biz ne yapıyoruz? Çok güzel bir iş yapıyoruz. Burada bazı support süreçlerini son kullanıcıya offload etmiş oluyoruz.
Envanter yönetimine bakacak olursak genel envanter sayımlarında Desktop Central'ı mutlaka kullanıyoruz. Envanteri takip ettiğimiz ayrı bir sistem var ama yaşanan zimmet sorunlarında Desktop Central'dan o PC'nin kimde olduğuna bakıp mutlaka envanter raporu alıp double check ediyoruz. Konfigürasyon araçlar kısmına geldiğimizde kullanıcıya remote atmadan command promptuna, registry'sine girdiler yapıyoruz arkadaşlar. Toplu çalıştırılması gereken scriptlerimizi yine bu konfigürasyon araçlarından basıyoruz. Ondan sonra register ayarları oluyor bazen. Tüm şirkete geçilmesi gereken. Ondan sonra onları da buradan yapıyoruz. OS deployment bizim zaten şirkette PC imajı basarken <clears throat> kullandığımız ve çok sevdiğimiz bir Desktop Central özelliği. Yeni PC'leri kurarken Desktop Central'a görüşebilecekleri bir ağa bağlıyoruz. Desktop Central sunucumuzla client'ların görüşebileceği bir ağa bağlıyoruz. Önceden hazır ettiğimiz bu <clears throat> template'leri start edip bırakıyoruz ve PC'ler otomatik domain'e member olarak kullanıma hazır hale geliyor. Uzaktan kontrole baktığımızda birçok uygulama bu uzaktan kontrol işini sağlıyor. Fakat burada dikkatinizi çekeceğim bir nokta var. O da KVKK. Kullanıcılara remote attığınızda onlar confirm etmeden ekranını görememeniz gerekir KVKK'ya göre arkadaşlar. Kullanıcı izin vermeli buna. Desktop Central bunu destekliyor. Bir admin, bir teknisyen remote attığında son kullanıcı sadece izin verdiğinde ona erişebiliyorsunuz. Admin yetkisi gereken bazı durumlarda biliyorsunuz remote'da pencereler gözükmez. Admin şifresi girileceği yerlerde, lokal admin şifresi girileceği yerlerde. Yine Desktop Central'da bu remote bağlantıda admin operasyonlarında yapabiliyor. Bu şifreleri girip yönetebiliyorsunuz. Denetim ve raporlar kısmı gerçekten çok kuvvetli. Biz burayı da çok seviyoruz kullanmayı. Bir kere de şirkette ne dönüyor ne bitiyor açıkçası bu rapor kısmından çekebiliyoruz. Yani predefined olarak ManageEngine tarafından hazırlanmış reportlar zaten çok güzel. Onları kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum işte last logon. Last logon time'ları çekebiliyorsunuz. Ya da işte benim ağıma son bir ayda eklenen PC'ler nelermiş? Bir bakayım şunlara. Ondan sonra ya da işte Active Directory Group Policy reportlarını bile buradan çekebiliyorsunuz. Mesela işte ağınızdaki password never expire olarak ayarlanmış kullanıcılar belki gözden kaçmış olabilir. Var mı diye bunun raporunu çekebiliyorsunuz. Bunun yanında siz custom reportlar da oluşturabiliyorsunuz. En güzeli bu taraf aslında. Hangi uygulama kimlerde kurulu? Mesela bir yazılım var. Bu yazılımdan işte 100 adet lisansınız var. Yeni lisans alımı yapacaksınız ama bu yazılım işte 2000 kişilik firmada kimlerde kurulu acaba? Kimler lisans girmiş? Bu noktada bu yazılımı Desktop Central'dan ismini girerek bir report çekiyorsunuz. Kimlerde kurulduğunu bireysel olarak size gösteriyor. Siz de bu şekilde lisans maliyetlerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Veya işte lisanslı yazılımlar nelerdir? Lisanssız hangi yazılımlar kullanılıyor?
Ben örneğin bir custom bir report hazırlamıştım. Client'lardaki disk usage ne durumda? Bir bakayım dedim ve tümünden bir liste çıkarttım. Disk usage'larını öğrendim. Güvenlik yönetimine geldiğimizde arkadaşlar, zaten ManageEngine olduğu gibi Two Factor Authentication'ı öncelikle destekliyor. Admin loginlerinde, client loginlerinde. Desktop Central'ın predefined olarak zararlı yazılımlar database'i var. Bu database'i kullanarak kurulması gereken zararlı yazılımlar kurulursa haberiniz oluyor. Ve uzaktan seamless remove edebiliyorsunuz. Agent server arası HTTPS iletişim var zaten. Oralar secure. Agent'ın remove edilmesi ve stop edilmesi engellenebiliyor. Bu da security konusu aslında. Client hiçbir şekilde agent'ı durduramamalı ve remove edememeli. Desktop Central Agent'ı imajla önceden kurduğunuz gibi biz bir job ile envanteri tarayarak agent olmayan PC'leri tespit edip kurulumunu otomatik yapabiliyoruz. 30 gün iletişime geçilmeyen bir PC varsa Desktop Central database'inde bunu otomatik siliyoruz. 30 gün yoksa bu adamla bizim işimiz yok diyoruz, siliyoruz. Bazı yetkileri de gidiyor tabii. Eğer PC tekrar açılırsa, ki bu oldu arkadaşlar, o da doğum izninde çıkan bir arkadaşmış. Sonradan öğrendik. Tabii doğum günü, doğum iznine çıkanlar 30 günden fazla bilgisayarları offline olabildiği için. Eğer mesela bu arkadaş tekrar ofis hayatına başladığında laptopunu açıyor. Açtığı anda desktop biz açtığı anda domainden tarayarak o laptopu tespit ediyoruz ve Desktop Central Agent'ını tekrar ona basarak şirket ağına dahil edip portalları önüne sunabiliyoruz. Tekrar eski patch düzenlere girip hayatına devam etmiş oluyor. Yani daha iyi bir kullanıcı deneyimi sağlamak için teknisyenin uzaktan bağlantısı daha sonra izlemek üzere yine kullanıcının bilgisayarında tutulmak üzere kayıt edilebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Siz bu kayıt için bir storage alanı tutmanıza gerek yok. Bunlar yine client'ın masa üstüne kayıt oluyor. <clears throat> Bir sonraki slayta geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 600 Apple MacBook Pro olmak üzere 2000 üzerinde PC yurt içi ve yurt dışı ve şimdi ev lokasyonlarında yönetiliyor Trendyol'da. Yine burada Desktop Central sayesinde client'ların ofis network'üne olan bağımlılığını kaldırarak internete bağlandıkları her lokasyondan onlara erişebilir olduk. Son olarak Desktop Central tarafında sistem engineer'ların böyle çok sevdiği bir şey vardır. Support. Support nasıl? Ben kendi yaşadığım deneyimi anlatacağım. Support tarafındaki memnuniyetimi ben buradan iletmek isterim bu vesileyle. Hem Vitel hem Manage Engine'dan uygulama içinden arkadaşlar erişebileceğiniz İngilizce chat ortamından anlık, Vitel'den Türkçe, İngilizce chat ortamından anlık, çok hızlı yanıtlar alarak yaşadığınız problemleri adresleyip çözebiliyorsunuz.
İşte case açtım, bekleyeceğim, şimdi engineer bana dönecek gibi muhabbetler burada benim çok rastladığım şeyler olmuyor açıkçası. Benim sunumum buraya kadardı arkadaşlar. Çok kısa Trendyol'daki fırsatlardan da bahsetmek istiyorum sizlere ve sunumumu sonlandıracağım. Şimdi şöyle, Serdar Bey'in daha sunumun ilk başında bahsettiği Covid döneminin kariyer gelişimi ölçüm grafiğinde bu kariyer değerinin en alt solda ve kırmızı renkli olduğunu gördük aslında hepimiz. Aslında bu Trendyol özelinde grafiğin en sağ, en üst kısmında ve yeşil renkli arkadaşlar. Yani sadece Covid döneminde 300'ün üzerinde aday Trendyol'da çalışmaya başladı ve bunların 200'ü teknoloji çalışanıydı. Kısa vadede bir bu kadar daha ihtiyaç var. Covid döneminde tabii birçok firma küçüldü ama Trendyol gibi online e-ticaret siteleri 4 kat 5 kat büyüme fırsatı buldu. Bizler günlerimizi milyonlarca insana dokunan sevdiğimiz altyapıları inşa ederek geçiriyoruz. Ekibimize farklı pozisyonlarda güç katacak arkadaşlar arıyoruz. İlgilenen arkadaşlar https://jobslever.co/trendyol adresinden ya da LinkedIn'den bana yazabilirler. Ben buradan tüm katılımcılara teşekkür ediyorum ve herkese sağlıklı günler diliyorum.